Merhaba, ben Emre Koyunoğlu. iki bin yirmi bir L G S sınavında Gaziantep İl yirmi beşincisi oldum. Bütün arkadaşlarımla ben içtenlikle bir onur, gurur duyduk. Ve ailelerimiz de bizimle birlikte sınav sonucumuzla ilgili bir gurur duydu. Bu ödül Gaziantep'te ilk elliye giren bütün öğrencilere verildi.
Merhaba, ben Elif Yıldız. L G S'de bir tane yanlış yaparak Türkiye'de ilk yüze girdim. Çok mutluyum. Bana da e, bu ödülü layık gördüler. Emeği geçen herkese, başta Fatma Şahin olmak üzere teşekkür ediyorum.
E, hakikaten karşıma baktığım zaman e, geleceğin aziz hocalarını, e, geleceğin Uğur hocalarını, Tülay hocalarını görüyorum. E, geleceğin İbn Haldunlarını, e, İmam Gazalilerini, Farabilerini görüyorum. Geleceğin Platonlarını, Einstein'larını görüyorum. E, işte bu salonda e, bugün bu güzelliği paylaşmak için bir aradayız.